Evet arkadaşlar, projemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi biz e, bu şekilde yapmıştık. Bizim tasarımımızda baktığımız zaman e, şu kişisel web site yazısı yazıyor. Yani şu kısmı getirip bir de altına tablo ekleyeceğiz. Hemen o kısma getirelim. Şimdi e, biz admin layout'a giriyoruz. Burada değişiklikler yapacağız. Bu değişikliklerden biri ise burada mesela ne yazıyor? Şunu şu şekilde getireyim. Bunlarla işim bitti. Bunları kapatıyorum. Bakıyorum, burayla işim yok şu anlık. Evet. Şu an şu menü kısmında admin panel yazıyor. Evet. Hemen geliyorum şuraya. Menü kısmına admin panel. Sonra linklerde de bir, iki, üç, dört tane link var. bir, iki, üç, bir tane daha ekliyorum. C T R L D'ye birlikte basarsanız arkadaşlar şey yandaki satırı olduğu gibi alt tarafa kopyalar. Sonra bu linkler ana sayfa ikonlar diye geçiyor. Şimdi ana sayfa diyoruz. İkonlar, ikonlar, siteye git, siteye git. Burada da çıkış. Evet. Şu şekilde baktığım zaman ana sayfa ikonlar, siteye git, çıkış. Evet, bu şekilde gelmiş oldu. Admin panel. Ee, şu yukarıyı da düzenleyelim. Oraya da e, rengi vereceğiz. Onun için e, hangi rengi verelim? Şu şu rengi biz hangi yapımızda kullanmıştık hatırlayabilirsiniz. Şu e, projemize bakalım. Şurada olması lazım zaten. Bakın. E, nerede? Kişisel web sitesi. Renk kodlarını şu an tam hatırlamıyorum. Bakın şu kişisel web sitesine giriyoruz. Stil kısmına giriyoruz. Burada buna değildi, pardon, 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 pardon. Şu kısımdaydı. Admin e, kısmında kullanmıştık. Login işleminde C S S kısmının içerisindeki, evet, şu background image var ya, bu kısımda. Geliyorum, bunu kopyalıyorum. Sonra, sonra, sonra bakıyorum. Burası bizim my page yazan kısmımız. Bu my page yazan kısmı bizim hangisi? Evet, şu kısım. Yani şuraya ben geliyorum. Buraya da e, şeyin içerisinde yazmayı da öğrenmiş oluyorsunuz. Ayrı stil açmadan. Şimdi ben e, buraya Class'ın içerisinde değil, pardon, şurada bir stil açıyorum. Buraya bu kopyaladığım kısmı yapıştırıyorum. E, kaydediyorum. Sonra yeniliyorum. Evet, görüldüğü üzere bu şekilde gelmiş oldu. Sonra My Page ise kişisel web sitesi yazıyordu, değil mi? Evet. Kişisel web sitesi yazıp yeniliyorum. Evet, bu şekilde burada gelmiş oldu. Sonra sonra bakalım. Başka ne yapıyoruz? Ne yapabiliriz? Ee, ve şu V üç tail'ı sileyim ben şuradan. Şu kısım ee, bu şekilde kaldı. Sonra aşağı iniyorum. Şu buraya gelip buraya da bir stil yazıyorum ve buraya da color, yani rengi değiştireceğim, yazı rengini. White diyerek bu şekilde bir e, yazıyı da değiştirmiş olduk. Evet, e, sol tarafı düzenleyelim şimdi. Sol taraf için bir e, Bootstrap yapısı gerekiyor. Bootstrap C D N. Çünkü şu ikonları biz Bootstrap'tan yaptık bunu falan. O yüzden şuraya Bootstrap'ı eklememiz gerekiyor. Hemen geliyorum buraya. Ee, Bootstrap C D N diyorum. Şuradan bunu kopyalıyorum arkadaşlar. Sonra link açıyorum buraya. Sonra buraya rel açıyorum. Style sheet diyorum. Sonra href'i ise kopyaladığım linki yapıştırıyorum. Sonra şu kısım var ya, bu kısma ben ee, son siteye git ve çıkış itemleri şeylerinin e, butonlarının oraya ben Bootstrap btn info'yu ekliyorum. Kaydediyorum ve yenilediğim zaman bu şekilde gelmiş oldu. Şimdi alta da yine bununla aynı yapmak için e, şey yapacağım. Şu btn danger ekleyeceğim. Çıkış yazısının hemen yanına. Bunu da ekledikten sonra görüldüğü üzere bu şekilde eklenmiş oldu. Şimdi bakıyorum, tablo var. Tabloyu da hemen e, bu videoda ekleyelim. Neredeydi bizim admin kontrolümüz? Burada. İndeksimiz buradaydı. Go to view dediğim zaman beni gerekli olan indekse götürür. Sonra ben buraya hemen e, tablo ekleyeyim. Hemen bir table. Bunu da Bootstrap'la yapacağız. Class diyoruz. Class'ı table table, şunu sil, table table tire bordered mt e, margin top üç verelim buna. Sonra inelim aşağıya. Tr diyelim.
T R'ye bir I D vereceğiz. Sonra T H'a isim vereceğiz. Şurası T H olacak. Burada T H. Burası isim. Burada T H. Niye bunu bu şekilde açıyor onu anlamadım. Heh. Güncelle. Şimdi bunu açtım ama bunları e, burada bir sıkıntı veriyor. Neden? Çünkü buraya biz T R'yi açmayı unutmuşuz. T R'yi açmayı unutursak bunu buradan kesip altına yapıştırıyorum. Niye olmadı? Neyse, şu şekilde T R'yi kapanışını ekledim. C T R L K D'ye beraber basarsanız aynı anda e, bir düzeltme olur. Sonra aşağı iniyorum. Aşağıda da nerede benim yapım? Şurada. Evet. I D, isim ve güncelleyi biz ekledik tabloya. Sonra I D, isim, güncelleyi T H ile ekledik. Sonra bir T R daha açacağım ben altına. T R. Bu da T, T D olacak. Bu şekilde T D. T D ise e, buradaki kısımlar olacak. I D bir. Şuraya hemen I D bir yazıyorum. Altına T D'ye isim gelecek. Çünkü veri tabanından çekeceğiz. Buraya da ben bir e, A etiketi açıyorum. Buraya dikkatlice bakın. Bura href olacak. Href'e şu anlık bir şey vermiyorum, yönlendirme. Sonra e, buraya da güncelle yazısı getireceğiz. Güncelle. Şöyle e, yenilediğim zaman, burayı yenilediğim zaman şu şekilde evet geldi. Ama bakın buton gelmedi. Buton gelmesi için ne yapıyorum? Hemen buraya geliyorum ve class'ına class veriyorum buraya. B T N Bootstrap'ın özelliği B T N primary. Eğer Bootstrap öğrenmediyseniz arkadaşlar gerçekten öğrenin. Çok güzel. Ee, bir yani şeyleri var. Özellikleri var. Güzel framework, yani kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi biz e, şuraya bakın, yenilediğim zaman bu şekilde geldi. Evet, şu isimleri falan biz şeyden çekeceğimiz için veri tabanından şu anlık rastgele isim yazdım. Tabloyu da T H yazdığımız zaman yukarıya yazıyor arkadaşlar T H yazılanlar. Ondan sonra T D yazılanlar ise şey yazılıyor, alt tarafa yazılıyor bu şekilde. Biz de aynı şekilde böyle yazmış olduk. Evet, e, bu videoda bu tablo yapımını da gösterdik. Diğer videoda ise bunu veri tabanından çekerek, yani ismi, bakın benim ismimi çekmiş burada. Aynı şekilde nereden çekti bu ismi? Bizim bakın siteye git diyorum. Şuradan çekti. Buradan çekti direkt. Anladınız mı? Yani e, biz de ismi oradan çekeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.